Kızım, inşallah bana kızıp kırılmadın değil mi? Narin'i buralarda tek başına bırakmak içimizden gelmedi. Annenle sabaha kadar oturduk konuştuk kızım. En doğru, en adaletli karar bu geldi bize.
Kırılmak ne demek baba? Sen en doğru kararı verdin. Ama üzülmeni istemiyorum.
Yok kızım, ben üzülmüyorum. Benim bir tek derdim var, o da sizin mutluluğunuz.
Ben de geleyim deseydim babam burada kalmayacaktı.
Kendini bundan sorumlu hissetme.
Aslında ben burada yalnız kalırım. Ne olacak ki?
Narin, sen de babam da en doğru kararı verdiniz. Günün birinde tekrar bir arada olacağız. Bir aile gibi.
Ama şunu da unutmayın ki oralarda başınızda bir erkek olmayacak.
Ya baba ben ne güne duruyorum? Ben erkek değil miyim?
Ya aslan oğlum benim. Ya ne sinirleniyorsun, tamam.
Evet. Tabii.
Oo, maşallah Sıla, sen oğlanı büyütmüşsün.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk Celil Bey. Merhaba.
Buyurun, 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 buyurun.
Nasılsın? Emre nasıl Kenan amca? Daha iyi olduğunun haberlerini aldım.
Doğru duymuşsun. Fizyoterapiye devam ediyor. Çok iyi bir doktorumuz var. Sabahtan akşama kadar Emre'yi çalıştırıyor. Koltuk değneksiz birkaç adım atmaya başladı artık.
Çok sevindim.
Gerisini getirir. İnşallah yakında koşmaya başlar.
İnşallah iyileşecek.
Kızım, bizim biraz işlerimiz var. Daha buralardasınız. Tekrar görüşürüz inşallah.
Sıla ne kadar kal derse kalırım. Onun emrine bağlı.
Estağfurullah, emir ne demek?
Evet, şu evraka bir göz atalım ama sizin biraz sonra imzalamak için tekrar gelmeniz gerekecek.
Biz buralardayız zaten. Kolay gelsin size.
Kenan amca ne içersin?
Ee, Sıla, istersen önce birlikte şunlara bir göz atalım. Bakalım bir şey atlamış mıyım, bir eksiğimiz var mı? Sonra ne istersen içeriz.
Tamam.